Dünya yaptığımız işleri takdir ederken içeriden köstek olmaya, takos koymaya niyetlenenler var. Ne dediler? Dokunacaklarmış. Diyorlar ki yurt dışına gidecekmişiz. Teknolojimizi yabancılara satacakmışız. Bunları söyleyenler bizi hiç tanımamış, maalesef hiç anlamamışlar. Biz bu topraklarda misafir değil Ev sahibiyiz Biz buradan hiçbir yere Bir adım daha yöteye Gidecek değiliz Bu toprakların kapılarını Bize kapatmaya niyetlenen varsa Hatırlatalım Ev sahibinin üstüne kapıyı kapattığını zanneden Kendisi dışarıda kalır Biz buradayız Burada olacağız Ay yıldızı bayrağı altında Mücadelemizi sürdüreceğiz İktidara geldikten hemen sonra Atatürk Havalimanı havacılık ve uzay çalışmalarının merkezi haline getireceğiz ve başta Amerika'daki Sierra Nevada şirketinin sahipleri dünyanın havacılık devi Amerika Birleşik Devletleri'nde milyarlarca dolarlık değere sahip bir şirkettir. Kendileriyle konuştum ve bunu yapmaya davet ettim. Biz kendi mekiklerimizi geliştireceğiz. Bu pistlerde bunları yapacağız. Bu meydan Türkiye'nin istikbalini yabancı şirketlerde değil, milli teknoloji hamlesinin öncüsü Türk gençlerinde görenlerin meydanıdır. Bu topraklar bizim için öylesine yaşadığımız yerler değil, Eyübel Ensari'nin, Ulubatlı Hasan'ın emaneti bu topraklar.